Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine iki deneme hazırladım sizler için. Birazdan denemelerimizin çözümüne geçeceğiz. Ama onun öncesinde arkadaşlar, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım varsa lütfen abone ol butonunu tıklasınlar ve bildirimlerini açsınlar diyor ve sorularımın çözümüne geçiyorum. Zırhlı araç, tank, mühimmat, kumanda merkezi gibi unsurların taşınmasına yönelik geliştirilen sekiz çarpı sekiz lojistik destek aracının adı nedir? Arkadaşlar bahsettiğimiz bu araç Derman olacak. Armol neydi? Milli lazer silahımızdı. Sungur ilk yerli hava savunma sistemimiz. Azmim dünyanın ilk zırhlı ve yüzme özelliğine sahip dozeriydi. Cirit ise sınıfının en uzun menzilli füzesiydi. Yani bu sorumuzun cevabı Derman olacak diyor ve ikinci sorumuza geçiyoruz. Dünyada ilk defa türünün ilk örneği olarak yüzer nükleer güç santrali hangi ülkede açılmıştır? Arkadaşlar bu sorumuzun cevabı ise A seçeneği yani Rusya olacak. iki bin yirmi Oscar ödül töreninde en iyi erkek oyuncu ödülünü kim almıştır? Arkadaşlar bu sorumuzun cevabı ise Joaquin Phoenix olacak. Artistik buz pateninde elde ettiği başarılarla altın kitaba giren milli patencimiz kimdir? Arkadaşlar bu sorumuzun cevabı B şıkkı yani Masal Orhan olacak. Peki Mizginay kimdi? Mizginay Türkiye Salon Atletizm Şampiyonası altmış metre büyük kadınlarda yarışan U yirmi üç Türkiye rekorunu kıran, daha önceki yılda yine kendisine aitmiş bu rekor. Onu bu rekoru yenileyen e, milli sporcumuzdu Mizginay. Mete Gazoz iki bin on dokuz Romanya Bükreş'te düzenlenen Avrupa Grand Prix yarışmasında Gençler Dünya ve Avrupa rekorunu kıran milli okçumuzdu. Meryem İyin Dubai'de düzenlenen Tekvando Şampiyonası'nda altın madalya kazanan milli sporcumuzdu. Elanur Akıncı ise Uluslararası Karibu Matematik Yarışması'nda birinci olan yarışmacımızdı. Yani bu sorumuzun cevabı Masal Oran'dır diyoruz ve geçiyoruz beşinci sorumuza. Dünyanın gözü olarak bilinen Kerid Volkanik Krater Gölü nerededir? Arkadaşlar bahsettiğimiz bu göl İzlanda'dadır diyoruz. Temmuz iki bin yirmide Türk Tarih Kurumu Başkanlığı'na kim atanmıştır? Arkadaşlar Temmuz iki bin yirmide Türk Tarih Kurumu Başkanlığı'na Birol Çetin atanmıştır diyor ve bu denememizin sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar yirmi dokuzuncu denememizi geride bıraktık. Şimdi geliyoruz otuzuncu denememize. Türkiye'nin ilk buz müzesi olan Ata Buz Müzesi hangi ilimizde yer almaktadır? Arkadaşlar Ata Buz Müzesi Erzurum'da yer almaktadır.
Bayrak şairi ünvanlı şairimizin adı nedir? Arkadaşlar, bayrak şairi ünvanlı şairimiz C şıkkında yer alan Arif Nihat Asya'dır diyor ve üçüncü sorumuza geçiyoruz. Mayıs iki bin yirmide Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Japonya Başbakanı Shinzo Abe'nin katılımıyla hizmete açılan hastanenin adı nedir? Arkadaşlar, bahsettiğimiz bu hastane Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi olacak. Türk lirası simgesinin tasarımcısının adı nedir? Arkadaşlar, Türk lirası simgesini tasarlayan kişi B şıkkında yer alan Tülay Lale'dir diyoruz. Mayıs iki bin yirmide hangi ülkede çekirge istilası yaşanıp olağanüstü hal ilan edilmiştir? Arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı ise Pakistan olacak. Ve geliyoruz denememizin son sorusuna. Türk yağlı güreş turnuvası olan Kırkpınar Yağlı Güreşleri geleneksel olarak her yıl nerede düzenlenmektedir? Arkadaşlar, Kırkpınar Yağlı Güreşleri Edirne'de düzenlenmektedir diyor ve denememizi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu videoyla birlikte yirmi dokuzuncu ve otuzuncu denememizi çözdük. Denemelerimizin ve diğer videolarımızın devamı gelecek. Hala kanalıma abone olmadıysanız ve videolarımı kaçırmak istemiyorsanız lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen e, video yükler yüklemez haberiniz olsun ve çözün. Zamanımız çok azaldı. E, her dakikasını iyi bir şekilde değerlendirmeliyiz diye düşünüyorum. E, beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.